Bir açıklamanız olacak mı Sayın Başkanım?
Değerli arkadaşlar, ben iftiralara, yalanlara hep maalesef muhatap oluyorum. Bir de bu haysiyet yoksunu, şerefsiz düzenbazların ortaya koyduğu iftiralar 2009 seçim öncesinde iddia edilenlerin tıpatıp aynısı. Aynı masallara devam ediyor. Cevap vermeye bile gerek görmüyorum. Çünkü zaten bununla ilgili cevapları ben hukuk yoluyla gönderiyorum ama yayınlamıyorum. Muhakkak en sonunda yayınlayacaklar. Kanunun emridir. Ama şunu söyleyeyim. Tabii ki bu iftiralar, bu yalanlar zamanla hepsi tek tek doğrusu olması itibariyle ortaya çıkar. Bu iftiraların ben cevabını zaten yargıda 5 senedir defalarca verdim. Bu konularla ilgili hakkımda bir tek dava dahi açılmadı. Bazen diyorlar ki beraat kararı yok. Dava açılmazsa beraat olmaz. Davaya bile gerek görmüyor yargı. Bunların hepsi yargıda ve gerek müfettiş raporlarıyla gerekse diğer kurullarda hesabı verilmiş ve hepsi onaylanmış işler. 5 sene önceki hikayeleri, 5 sene önceki iftiraları, masalları bugün yeniden kamuoyunun önüne pişirip pişirip getirmenin nedeni yeniden bir seçim arifesinde olmamız. Dolayısıyla bunların hepsinin zaten hukukta hesabını bir şekilde soracağız, sormaya devam edeceğiz. Bu iftiraların muhatapları haysiyet yoksunu, şeref yoksunu, düzenbazlar. Bunu her zaman hep birlikte maalesef Antalya'da yaşıyoruz. Dediğim gibi bunlar yargıda zaten büyük bir bölümü en ufak bir soruşturmaya dahi gerek görülmeden takipsizlik kararlarıyla sonuçlanıyor. Ayrıca devletin müfettişleri her sene olağan teftişlerinde bu iddia edilen hususlarla ilgili en ufak bir kayıda dahi gerek görmeden raporlarını düzenlemişlerdir. Ama iddiaların büyük bir bölümü Aksav'la ilgilidir. Aksav'ın genel kurullarında bu harcamaların hepsi ibra edilmiştir. İbra edilmek ne demektir? Uygun görülmüştür. Aksav, Mustafa Akaydın ve arkadaşları tarafından 5 senedir yönetilen bir vakıf olarak bunları en iyi bir şekilde incelemiş ve bu harcamalarla ilgili uygun görmek suretiyle genel kurullarında bu harcamaları ibra etmiştir. Eğer burada bir yanlışlık varsa, yolsuzluk varsa Mustafa Akaydın bu harcamaları ibra ettiği için bunun esas sorumlusudur. Bunu gidin kendisine sorun.
Sayın Başkanım, bir ekleme de ben yapayım.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
İl başkanımızla birlikte belgeleri de yalanladık. Cevap bile veremediler.
Bu yalanlara bizim verdiğimiz açıklamadan sonra. Dolayısıyla arşivlerinizi karıştırırsınız. Zaten bana bunların cevaplarını sormayın. Ben seneler önce defalarca bunların cevaplarını verdim. Pişirip pişirip şimdi yeniden kamuoyuna seçime gidiliyor diye sunuyorlar. Antalyalılar bu iftiracıların hesabını inşallah Mart sonunda sandıkta görecektir.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederim.
Başkanım bir soru da televizyonlarda da çıkan bir açıklaması var. Türk kadınına başörtüsünü yakıştıramıyorum diye bir açıklama vardı. Siz de Başbakan %99'u Müslüman da olan bu ülkede.
Sayın Mustafa Akaydın bir genel başkan yardımcısı olarak benim muhatabım değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcısına gereken cevabı veririm.
Ya, verdim.
Evet.